Adım Aslı. Ben bir sungurum. Allah için yola çıktım. Hadi lan. Hadi sık Şahin'e. Hadi sık. Sık da hep beraber. Biz cennete, siz cehenneme gidin. Hadi lan. Hadi sıksana. Şahin'i, Serdar Yüzbaşı'yı, doktoru ve esir askerleri bırakın. Yoksa burayı havaya uçururum.
Ulan Yoshi. Ulan bunu akıl edemedin mi lan geri zekalı?
Ettim başkan.
Mermi kafanda patladığında parmağını kıpırdatamazsın timci kız.